Soru cevap videosu geldi. Sesi velet gibi çıkıyorsa bu arada çok özür dilerim. Normalde ben sekizinci sınıfım. Şimdiki birinci sorumuza geçelim. Brawl Stars'ta en sevdiğin karakter ne? Brawl Stars'ta en sevdiğim karakter daha geçmedi ama biri ve sende. En sevdiğin renk ne? Sevdiğim renk ise birisi açık mor, ikincisi lacivert, üçüncüsü siyah. Hobin ne? dokuz ve on yaşındayken buz patenine önem veriyordum salak gibi. Şu an ise voleybol ama voleybolda öyle eskisi gibi iyi oynayamıyorum. Hakkımda iyi ve kötü ne düşünüyorsa bütün detaylarıyla anlat. Hakkında iyi düşünüyorum yani. İkimiz de eski hesabına aynı abone olduğum için seni kıskanıyordum. Ama yani sen üç yüz veya beş yüz abone yakın. Süprix ile nasıl tanıştınız? Yani biz Süprix'le şöyle tanıştık. Ben onun bir tane öncesi bu videonun tutması lazım dedi. O da çok doğru dedi. Sonra işte Dijital Koca şarkısı ben dedim ki şarkı saate göre o da yemin et dedi. Ben de sabite falan hak, hak ettim. Sonra da ev arkadaş olduk öyle. Süprix'ten hiç nefret ettim mi? Olmak gerekirse evet, nefret ettiğim oldu bazı özelliklerinde. En sevdiğin efsane karakter nedir? En sevdiğim efsane karakter birincisi Sandy, ikincisi Saç, üçüncüsü Draco, bu kadar. Süprix'ten şu ana kadar hoşlandın mı? Kanka pardon, seni soracağım sorunu sikeyim ben. Çocukla aramızda üç yaş var. Nasıl olsun? En sevdiğin yemek? Benim en sevdiğim yemek birincisi mantı, ikincisi sarma, üçüncüsü noodle, dördüncüsü de kızartılmış tavuk, bu kadar, başka yok. Video bu kadar da bay bay çikolatalarım.